Herkese merhabalar. Enfes bir konuyla karşınızdayım. Kadınlar için özel bir sevişme rehberi hazırladım. Bu rehberden sonra erkek adeta size tapacak. Sizden vazgeçemeyecek. İnanılmaz bir alışkanlık yapacaksınız onda. İstese bile sizden gidemeyecek. O kadar çok eminim. Ama bir şartım var sizden. Bunları anlatacağım maddeleri değecek erkekler için. Gerçekten bunları yaptıktan sonra ya bu kıza bak ne çok şey biliyormuş demeyecek. Gayet bakış açısı yüksek veya evlisindir. Monotonlaşmıştır cinsel hayatın. Bunları yaparsın, renklendirirsin. Erkek tekrardan o kıvılcımı aldığında harlanacak, ateş gibi yanacak. Ben fazla vaktini almadan videoya giriş yapmak istiyorum. Birincisi öyle önemli bir madde ki erkek ne oluyor? Yani erken boşalma ülkemizde çok fazla var. Ama buna müsaade eden de gerektiği yerde kadınlar. Rahatlamasına izin vermiyorsun. Kontrolü ele alıyorsun. Bak mesela bir iki dokundun. Münasip yerine, artık neresi olduğunu biliyorsun. Onu da anlatmıyorum videoda. Bir iki dokundun, sonrasında çek. Biraz böyle oyun haline getir. Onu iyice en üst noktaya taşıyorsun. Biraz kontrolü burada ele alıyorsun aslında. Mesela baktın ilişki anda baktın rahatlayacak. Sesinden falan fark ediyorsun veya hareketlerinden sertleşiyor, ediyor, bir şeyler yapıyor. O an hemen pozisyonu değiştir. Gerekirse biraz ara ver. Gerekirse hayatım bir dur de. Bak bu çok önemli. Bunu yaptıktan sonra, mesela bunu yapmadan önce, bak bundan öncesi de var. Erkeklere aşağıdan, kadınlara yukarıdan başlanır sevişmede. Evet, erkekler ön sevişmeyi çok fazla hoşlanmıyor. Hoşlanmıyor demeyelim de bilmiyorlar. Kadınla zevk alması gerektiğini ben videolarımda da anlatıyorum ama anlamamakta ısrar eden çok kişi var. O yüzden sen erkeği aşağıdan ufaktan başlarken sevişmeye, sen de ön sevişmeyi uzun tutup onu kendine doğru çekip iyice en üst noktalara taşıyorsun. Bak bir elin oradayken öbür taraftan öpüşebilirsin. Veya ufaktan aşağı doğru iniyormuş gibi <laughs> yapıp bir manevra alıp tekrardan yukarı çıkabilirsin. Biraz oyun haline getireceksin. Erkek orada biraz sabırsız davranabilir. Çünkü bunlar çok güçlü silahlar. Üst noktaya çıkacak iyice. Sen sakince kontrolü ele alıyorsun bu sefer. Bak tırnak, çoğu kadın tırnakları hafiften uzundur. Bu tırnakları, çoğu kadın dedim. Bu tırnakları kolunda, bak daha arabada gidiyorsunuzdur, otobüstesinizdir, sinemadasınızdır. Hafif bak şöyle yavaş yavaş kolunda gezdir. Bu bir mesaj, bu bir yatağa davet veya yatak sırasında sırtında, bak geçir demiyorum ya. Bu biraz harda giriyor. İstiyorsan onu da yap. O çok ayrı bir mevzu. Ama sırtında da hafifçe gezdirebilirsin tırnaklarını. Veya bak dedim ya, öncesinde kolunda da unutma. Bunlar çok önemli ya. İlişki anına geldik. Şimdi ilişki an oluyor, ediyor, gir çık muhabbeti falan. Çoğu kadın takdir etmeyi unutuyor.
Bak şimdi. Tabii ki erkek yeri geldiğinde bazı kirli konuşma, dirty talk yapacak, yapmayanlar var. Ama bunun sebebini anlatacağım videonun sonunda. Ama sen daha buraya gelmeden önce takdiri unutmuyorsun. Bak aynen şöyle. Oo hayatım kendimden geçtim. Bak sonunda olur. Ve harikasın, devam et. Bak bunlar çok önemli. Erkek iyice orada wow yapabiliyormuşum ben ya falan. Orada egosunu okşayınca sen daha fazla keyif almaya başlayacaksın. Hem erkek çıldıracak hem sen çıldıracaksın. Çok önemli bir bilgi paylaştım. Bunu o videoyu izlemeyenler için ayrıca anlatmak istiyorum. Erkeklerin zevk noktaları bir videomda şöyle bir şey var. Şimdi makatla yumurtalık arasında bir bölge var. O videoyu detaylıca izle, çok daha fazla bölge var ama o bölgeyi hafif, mesela tam rahatlama anı olur, rahatlama anına gelmeden önce veya durduk yere oraya elinle hafif masaj yaparmış gibi dokunma. Bak makatla yumurtalığın arasında ince bir çizgi var orada. İnce bir çizgi üstünde yürüyorsun. Oraya hafif bir dokunduğunda veya o iyice bak dokunup sen de bak klitoris gibi düşün. Orayı keşfedeceksin. Dokunduğunda erkek başka boyuta geçecek orada. Yani uçacak ya. Bak buraya kalıbımı basıyorum. Veya çok daha ötesini istiyorsan. İşte erkek oral yaparken bilmem ne. Oraya hafif böyle bir dilini gezdirdiğinde yine aynı etki, hatta daha fazlasını alacaksın. Bunlar bak sevişme rehberi arkadaşlar. Ve erkeği en üst noktaya taşıma rehberi. Ama istiyorsan içinden gelir, önüne gelene yapma zaten bunları. Hatta duygu yoksa önüne gelenle sevişme, ben her zaman söylüyorum. İlki rahatladınız. İkinci, üçüncü işte yaşınıza bağlı olarak mutlaka olacaktır. Çünkü bu olduktan sonra erkek ikinciyi isteyecek bunları yaşadıktan sonra. İkinciye özel yağları hazırlayacaksın. Bu sefer özel, mesela o uzandığı yatakta sen güzel yağları aldın. Sadece penis bölgesine de değil. Yumurtalıkları güzel bir masaj yapar gibi. Yavaş yavaş. Hemen aman bir bittikten sonra hemen ikinci de değil yani. 15-20 dakika geçtikten sonra. Veya performansa bağlı olarak hemen bile yapabilirsin. Sen erkeğini tanıyorsun orada, ben değil ya. Ufaktan güzel masaj yağlarıyla tekrardan hafif bazen işte tükürük salgı bezini atarsın oraya, devam edersin masaja. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Yani diyorum ya, yetişkinlerin oyunu, stratejileri bence burada yatakta var. Yoksa ilişkide strateji yapmanın hiçbir anlamı yok. Bak keşfetmeyi unutma. Bu çok önemli ya. Kime erkek bak sormadan yapabilirsin, sorarak yapabilirsin. Göğüs ucundan hoşlanıyordur. Öpülmesinden, yalanmasından. Kimisi omzundan, kimisi boynundan, kimisi sırtından, kimisi işte atıyorum ayağından, her yerden olabilir. Bunları keşfedeceksin. Ayıp bir şey yok yatakta.
Birbirinizi tamamlıyorsunuz orada. Öyle düşün. Bak şimdi tamam diyeceksin Asil ben ona yapıyorum ediyorum ama o bana işte oral falan yapmıyor. Ya, yaptıracaksın. Gerekirse bak kafasını tutup onu yönlendireceksin. Bak çok önemli. Erkekler çoğu nasıl yapıldığını bilmiyor. Sen yönlendireceksin. Sen yönlendirdikten sonra ve rahatlayınca erkek orada başardım duygusuna girdiği için iyice kendi daha fazla tatmin olacak. Çoğu kişide şu var. Belki sende de var. Karşı tarafın zevk aldığını görmek, tatmin olduğunu görmek veya başka boyutlara geçirmek o kişiyi sana daha fazla keyif veriyor olabilir zaman zaman. Aynısı kimi erkekler için de geçerli. Bırak sen de keyif alacaksın bundan ya. Ve o zaman erkek de çok fazla bir keyif almış olacak. Çünkü seni o şekilde tatmin ettiğini gördüğü için. Şimdi gelelim dananın zart dediği yere. Bak şimdi arkadaşlar, güzelce seviştiniz, ettiniz bilmem ne. Erkeklerin fantazileri var ve bu fantazilerini genelde sevdiği kadına uygulayamıyor. Halbuki sen de istiyorsun ama orada bir Madonna fahişe sendromu var. Ben onu bir videomda anlatmıştım. Yani erkek işte sevdiği kadına dokunamaz bilmem ne. O buradan geliyor. Sana olan sevgisini kutsallaştırıyor. Bir cinsel fantezilerini yaşayamıyor, edemiyor. Bu sefer aldatmalar başlıyor. Dışarıdaki kadınla bunları gideriyor. Ama sen daha buna fırsat vermeden o şeyi yıkabilirsin orada. Bu biraz senin elinde. Gerçi erkeğin bakış açısıyla da alakalı bir durum ama şunu kaçırıyorlar. Sevdiği kadına dokunamaz. Sevdiğim kadına bunları yapamam. Yo, yapacaksın. Halbuki daha güzel olacak. İşte orada o bir psikolojik bir şey var. O döngüyü kırdığınızda çok daha keyifli olacak. Özellikle bu evli kadınlar yaşıyor. İşte ben size evli kadınlar için ufak bir tüyo vereyim. Mesela eşinizin yanında küçük çocuğunuzu emzirmeyin. Orada şeyi düşünüyor. Ya işte benim oğlum oldu, kızım oldu. Oradan o süt emiyor. Ben bir daha buradan keyif alamam. Mesela bu sevgiyi kutsallaştırmaya giriyor yavaş yavaş. Örnek verdim. Yani bu düşünceleri aşmak gerekiyor. Şimdi ne dedik? Seviştiniz, ettiniz, harika dakikalar yaşadınız. Sonunda finale geldim. Final ne? İşte erkeğin rahatlama noktasına veya senin rahatla veya sen rahatladın sıra erkekte. Yani veya aynı anda olursa çok güzel. Ama genelde tutturmak zor oluyor. Gelelim erkeğin rahatlama. Şimdi erkeklerin fantazilerinde bir tanesinde ağza rahatlama, diğeri de yüze rahatlama diye bir şey. Orada gözlerinin içine bakarak, şimdi erkekler işte yetişkin filmleri izlediğinde aklında kalıyor bu fantaziler. Ama bunu sevdiği kadınla genelde yapamıyor. Yani yapmak istemiyor. Ama halbuki yapıldığında o aradaki bağ daha çok kuvvetlenecek. Buna sen ön ayak olabilirsin. Veya ilk defa bir şey deneyeceğim öncesinde. Onu heyecanlandır işte ağzıma boşalmak ister misin gibisinden. Veya işte yüzüne. Buradan da siz keyif alacaksınız. Dedim ya, aynı şekilde çok büyük paylaşımlar gerekiyor. Ve bunları yaptığında erkek senden zaten istese de vazgeçemeyecek. Çünkü sen bak, kadınların libidosu daha yüksek. Bunu her yerde söylüyorum ama bu baskılardan dolayı hakkımda yanlış düşünür mü düşünmez miden dolayı bunu çok çıkartamıyorsunuz ortaya. Ama bunu hak edecek bir erkek olduğunda özgür olun. Hakkınızda yanlış düşünür düşünmez. O erkeğin problemi. Bunlar kötü şeyler değil.
Ama sen daha çok keyif alacaksın burada bunlar olduğunda. Bırakın tadını çıkartın ya. Gerçekten arkadaşlar. Zaten ülke bir sürü sorundan geçiyor. Bir sürü sıkıntılarımız var. Bari orada unutalım. Bari orada başka boyutlara geçelim sevdiğimiz kişilerle, değil mi? Bu şekilde erkek sana bağlanır. Cinsellikle ilgili diğer videolarım da var. Onları da izle. Erkeklerin zevk noktalarını mutlaka izle. Seni kocaman öpüyorum. Hoşça kal.